Burada kalmamızın anlamı yok artık. Çünkü bir evimiz yok. Şu ev sahibinin yaptığı işe baksana. Evimizi kilitledi resmen. Kirayı ödeyecek para bulamıyoruz artık. Cebimde kalan son para bunlar. Artık burada kalmamızın hiçbir anlamı yok. Gidelim. Gidelim bir köye yerleşelim. Belki orada bir iş bulabiliriz. Başımızın çaresine bakarız bu sayede. Of, kilometrelerdir yürüyoruz. Sonunda bir köye ulaştık. İşte şurada birisi var.
Buyurun, birine mi baktınız?
Şey, aslında kalacak bir yer arıyoruz. Bize yardımcı olur musunuz?
<laughs> Doğru kişiye geldin. Ben bu köyün muhtarı.
Aha muhtar emmi, yalvarırım bize bir ev ver.
Kalacak bir yer var. Şu arkamdaki ev boş ama paranız var mı?
Yani bu kadar param var.
Tamam, yeter bu. Eviniz burası. Hadi girin içeri.
İşte bu, kalacak bir yer bulduk. Yeni evimiz burası. O kadar da kötü değilmiş ya. Ne dersiniz, iyi gibi he? Eşyalar da var evin içinde.
Yani evet Arda. Eski evimiz kadar değil ama yine de idare eder babacığım.
Merak etmeyin, burada yeni bir düzen kuracağız. Bir sürü para kazanacağız ve evimizi güzelleştireceğiz.
İnşallah öyle olur Arda.
Evet, ne kadar çalışırsak o kadar para kazanırız. Köylü olmak böyle bir şey. Hep birlikte çalışarak para kazanacağız. Aşkım, nasıl gidiyor işler?
Arda biraz zor ama alıştım sayılır. Bu buğdayları satarak para kazanabiliriz.
Evet aşkım, ben de şimdi satmaya gidiyordum. Haydi görüşürüz. Şunları bir satayım da elimize birazcık para geçsin. Kerem komiserin yanına gideceğim şimdi. Fakir, gelmene gerek yok, ben geldim bile. Kerem komiser, ne oldu? Fakir, kamera kayıtlarını inceliyordum da Arda'yı, Elif'i ve çocuklarını şehirden çıkarken gördüm. Ellerinde de bavullar vardı fakir.
Olamaz, nereye gidiyorlardı Kerem komiser?
Vallahi yayandılar. Büyük ihtimal şehrin ilerisindeki köye gitmişlerdir. Biz de gidelim.
Evet fakir, gidelim.
Fakir, ne oluyor oğlum? Herhalde tatile gittiler. Ne olacak ki? Yok Kerem komiser, ne tatili?
Şehri terk ettiler. Arda'nın bakkalı yanmıştı ya. Herhalde o yüzden.
Arda'nın gittiği o köye gidip bulalım şunları. Zor durumda olabilirler. Dikkatli olun. Beni mutlaka haberdar et fakir, tamam mı? Tamam tamam. Bir gelişme olursa haber veririm sana. İnşallah köye gitmişlerdir. Daha uzak bir yere gittilerse bulmaları zor. Bakalım şu köyü bulabilecek miyiz? İşte köye geldik. Şu köy muhtarını bulalım.
Fakir aşkım bak şurada bir yer var. Sanırım şurası.
Evet evet, muhtarın evi. Muhtar emmi.
Ne oluyor ya? Bunlar kim böyle? Ha, buyurun. Birine mi baktınız?
Muhtar emmi, bana benzeyen bir çocuk geldi mi buraya?
Ha, sana benziyor mu fark etmedim ama dün gece birileri geldi.
İşte Arda'dır bu kesin.
Ailesi de vardı yanında. Bir çocuğu vardı hatta.
Evet evet, bu Arda abim.
Kalacak yerleri yokmuş galiba. Şu evi vermiştim onlara. Gidin bakın isterseniz.
Tamam muhtar, sağ ol. Hadi gidelim çabuk. Aşkım vallahi çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun bir tanem.
Ya vallahi ne yalan söyleyeyim, ben bu köy hayatını sevmeye başladım. Yakında ineklerimiz olur, tavuklarımız olur, keçilerimiz olur.
Evet babacığım, bir tane de köpek alırız değil mi?
Alırız oğlum, merak etme. Para kazanalım da her şeyi alırız. He? Arda oğlum buradasın.
Arda canım oğlum.
He? Baba, anne, siz nereden çıktınız ya? Oğlum seni merak ettik. Neredeydin? Buradayız işte, görmüyor musunuz? Şimdi mi aklınıza geldik?
Evet.
Kapınızı o kadar çaldık, kapıyı açmadınız bile. Oğlum ne diyorsun sen?
Arda oğlum duysaydı kaçardık, neden açmayalım?
Faturaları ödeyemedik, soğukta durduk. Evin kirasını da ödeyemedik.
Oğlumuz da hastalandı, yapacak hiçbir şey yoktu. Evet fakir dede, mecburduk buraya gelmeye.
Arda oğlum, o gün zili çaldığınız gün ben kapıyı açtım. Ama siz çoktan gitmiştiniz. Ben de tekrardan kapattım kapıyı. Gerçekten mi? Vallahi açtım oğlum, neden açmayayım? Sen benim oğlumsun.
Hım, doğru söylüyor olabilir.
Muhtar emmi sen karışma.
Ay tamam be.
Affet Arda, affettin mi? Bilmiyorum baba. Neyse oğlum, hadi gel şehrimize dönelim. Bak herkes orada. Seni bekliyorlar, merak ediyorlar. Hadi oğlum lütfen. Yok babacım, kusura bakma. Bundan sonra biz burada yaşıyoruz.
Evet, şehirde iş bulamadık. Arda'nın bakkalı yandıktan sonra her yerde iş aradık. Bulduğumuz işlerde bize çok kötü davrandılar. Verdikleri para da çok azdı.
Arda oğlum buluruz bir çaresini, lütfen geri dönün. Baba dönmeyeceğiz. Bundan sonra biz buradayız.
O zaman biz de buradayız, gitmiyoruz.
Evet Arda abi, sen gelmiyorsan ben de gitmiyorum o şehre. Ya saçmalamayın.
Evet evet, arkamdaki ev boş, geçin hemen. Bu evde kalabilirsiniz. Baksanıza ne kadar güzel bir ev, tam sizlik.
Evet Arda, sen gelmiyorsan biz de geri dönmüyoruz.